Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bakan Kurum Twitter hesabı üzerinden açıkladı değerli izleyicilerimiz. Toki yüzde yirmi indirimi bugün başlıyor değerli izleyicilerimiz. Bu haberi sizlerle paylaşıyoruz. TOKİ'den konut ve iş yeri satın alan ve taksit ödemeleri devam eden vatandaşlarımızdan gelen yoğun talep üzerine daha önce de düzenlediğimiz yüzde yirmi indirim kampanyamızı bu yılda tekrarlıyoruz. Kalan taksit sayısı on ikiden fazla olan ve borcunun tamamını ya da yüzde yirmi beşinden fazlasını peşin ödeyecek hak sahiplerine yüzde yirmi indirim yapıyoruz. Vatandaşlarımız kampanyamızdan yirmi bir Nisan yirmi sekiz Mayıs tarihleri arasında faydalanabilecekler. Hayırlı uğurlu olsun dedi değerli izleyicilerimiz. Biz de bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyiciler.